Bugün yani ağladım ama mutluluktan ağladım. Çünkü Mattia Ahmet için geldim. Bu da yaptı Ahmet. Beni Papa <laughs> görüştürdü. Bugün Türkiye'deki apostolik ziyareti kapsamında Papa Hazretleri ile bir araya gelme onurunu yaşadım. Kendilerinden oğlumuz Mattia Ahmet ve ailemiz için kutsamalarını istedim. Onun hatırasının barışa ilham vermeye devam etmesi en büyük dileğimizdir. Ayrıca <clears throat> yürüttüğümüz kardeşlik misyonu için dua etmelerini rica ettim. Bana kabul gösterdi, beni huzuruna aldı ve hayatımın en büyük hayallerinden birini gerçekleştirdiği için Papa Hazretlerine en içten şükranlarımı sunuyorum.